Finaller neyse. Oyunun tamamen finaller neyse derken valla hiç tahminen bakmadım. Ama çok büyük bir haritası yok yani. Öyle diyeyim sana. Şöyle yapıyorsun, tamam. Şunlar neymiş? Oğlum benim mouse tekerim bozuldu. Ha. Şurada ne var? Araba değil bak, müzik var. Bunu toplayacağım mesela. Hadi gidelim. Açıkçası hiç vakit tutmadım. Ne kadar tutar şu an kafamda yok. Bir tık da hızlandırıyorum oyunu. Şimdi artık yürümek sıkıcı gelmeye başladı. Oyunda yapacak neler kaldı? Her şeyden az az var şu an. Oyunu yarıladım sayılır ama. Kanka şu şeyleri toplamayı bitirirsem çoğu şey bitiyor. Hani en çok bunlardan var. Bak sana şöyle söyleyeyim. Hikaye görevi on bir tane yarılamışım, tamam mı? üç tane yan görev kalmış. Bu karakollar şöyle. Bak burada karakol var, görüyor musun? Bunda üç yıldız var. Şunda bir tane yıldız var. Karakolu tekrar ele geçirdiğin zaman ortada da gördüğün gibi o varilin yanında yüz elli yazıyor. Burayı tekrar ele geçirip yüz elli tane etanol ele geçirebiliyorsun. Burada elli tane ele geçiriyorsun. Sebebi yıldızın düşük olması. Her birini üç kere ele geçirince karakol bitmiş oluyor. Bak şu üç karakolu bitirmişim. Burada otuz tane karakol yazıyor ama sebebi her birini üç kere oynamak zorunda olman. Abi ben çıkıyorum, yemekten sonra gelirim yayınlar. Teşekkür ederim geldiğin için, haber verdiğin için. Çıkacağım demem bile benim için önemli. Eyvallah, afiyet olsun. Hazine avları belli. Hazine avlarını normalde geçerken şeylerden buluyorsun. Konuşmalardan falan buluyorsun. Ya da şeyden satın alıyorsun. Haritası var. Keşifleri ben yapmadım. Keşifleri yapmayacağım mesela. Keşiflerden bir tanesi şurada var. Ee, burada helikopter alanında adamın yanına gidiyorsun. Mekan basmaya gidiyorsun. Oradan paketlere geçiriyorsun. Uzmanlar çalışan insanlar. Şurada aldığımız abimiz vardı ya. Şimdi şunu da alacağız. Onlar uzmanlar. Kiralık silahlar dediği şey. Kiralık askerler. Yan görevler oluyor. Tamam mı? Onları yaptığın zaman geliyor. Mesela şeyi hatırlarsın. Şu köpeği nasıl aldığımızı hatırlıyorsundur. Mekana gitmiştik. İçeriden kurtarmıştık. Hünerleri bilmiyorum. Meydan okumalar. Hünerler, yetenekler de hangileri bilmiyorum. Meydan okumaları belli. Fotoğraf az önce yaptık. Müzik çalar. Yanına gittiğinde müzik çalıyor. Bu da yağmalanan yerler. Şu an yağmalanan yerler görevine destek çıkıyorum. Sağ ol demişsin. Önemli değil. Ne demek, her zaman nasıl. Ben teşekkür ederim. Abi yeni bilgisayar getirecek. Ben yirmi dakika gidip kurmasına yardım edeceğim. Geldi mi? Tamam tamam. Hayırlı olsun.
Şimdi susturuculu ama zırh delicili silahıma geçiyorum.
I hear gunfire!
Lan dur.
Can't do nothing.
Sıkıştım adamdan dolayı ya.
I thought I was gonna die for sure.
Köpeği okşadık iyi mi?
Saw you fighting for us at Lost Ferry.
Adamdan bir parça et aldı lan.
You're damn good in this
Thank you for saving.
Gördün mü onu? Ne demiş? Tatlım sen ve çocuklardan biri eski evi araştırabilir mi? Malzeme saklarken anahtarı orada düşürmüşüm sanırım. Eski ev neredeymiş? Buradaymış herhalde. Burası eski eve benziyor.
Apparently it ain't Joseph running the cult now.
Teşekkürler abi, kralsın.
A fellow called Ethan is Never heard of him.
Oğlum sen kralsın. Buraya geliyorsun. Oyunun sonunda film sahnesi var mı gördüm. Oyunun sonunda vardır ya. Şimdi burada bir yerde anahtar var, tamam mı? Onu arıyorum. Eski ev demiş. Kim bilir nerede? Bir şey bir şeye saldırıyor ama. Kaçtı. Anahtarı bulmadan gidebilirim. Çünkü bende kapıları açma yeteneği var. Eski ev burası olmayabilir. O yüzden çok vakit kaybetmemeliyim. O da var. Ama hemen yan tarafta olduğu için burasıdır diye düşünüyorum. Görünürken köpek eti aldığını gördüm. Tamam tamam, bir şey demedim. Eski ev nerede acaba bunların? Uzağa bir yere koyduklarını düşünmüyorum. İçeriye giderim, anahtar bulunur, sonra bir de öyle uğraş. Körlük başa bela arkadaşlar. İnat değil mi lan? Bulacağım onu. İnat ettim, bulacağım.
Ah.
Wish I had my own attack dog.
Bulamıyorum, bulamıyorum.
They ain't never gonna leave us alone now.
Birinin mesaj gel. İhlal mi? Kim verdi ihlali? Ee, şey. Öldürme sahnesi fazla yakın falan olunca oluyor öyle şeyler. Birazdan geçer. Anahtar nerede lan? Adamların kesme sahnesi falan var ya. Onlar olduğu zaman ihlal yeme ihtimalim var. Oğlum anahtarı nerede düşürmüş olabilirsin ya? İnadım inat giderim. Abi sen geldiğim dakikaya geleceğim. Yupi demiş. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Oğlum normalde çok açığa koyuyorlardı bu sefer. Niye böyle yapmışlar ya?
Açıyorum ben kapıyı. Lan anahtarı almışım.
Got bigwigs coming in from other chapters for the upcoming derby. They're gonna have a big fancy.
İki saattir olmayan anahtarı aramışım ben.
What I'd do to get in on that action.
<laughs>